Merhaba arkadaşlar. L parkı yaptık. L parktan çıktık. Komisyon üyesi ve direksiyon öğretmeni yürüyerek geliyor. Size burada istediğiniz yere girin diyorlar. Gireceğiniz yeri iyi seçin. Kesik kesik çizgilerle duvar arasında giderken sağ sinyaliniz yanıyor. Ve aracınızın önü, evet, şu duba şu şekilde önüne geldi. Değil mi? Bunu iyi seçin. Şimdi gireceğimiz yer arkadaki duba. Neden? Çünkü durdunuz ya. Geri vites taktığınız zaman ileri hakkı vermiyorlar bir daha. Hamle hakkı vermiyorlar. Şimdi direksiyonunuzda düz vaziyette cama kendine bölüp önünüze geldi. Ve düz geri gidiyorsunuz. Bak yolu eğimli. Önce frenden çıkın ayağınızı. Evet. Gelmez hafiften debriyajdan kaldırın. Fren pedalını bebek sever gibi basın. İnce ince. Bebek sever dediğim o. Şimdi ne yaptık? Tekerleğimizi çizgiye getirdik. Değil mi? Neden? Bak elli santim bir mesafe var. Ama yakın olsaydı şöyle dört parmak gibi falan duba ile tekerlek aynı hizada olacak. Lütfen bunu unutmayalım. Şimdi tam sağ yaptık. Direksiyonu tam sağa çevirdik. Sol üst küçük aynadan kaldırım kenarındaki dubayı ağaç gibi göreceksiniz. Yani gövdeden bağımsız ayrılsın. Evet. Durduk şimdi. Gördük. Lütfen ben bir zoomlayayım kızım izninle. Evet. Bak şöyle bakın küçük aynaya. Evet. Şu bak şu yoldaki duba. Alttaki sarı çizgiyi takip ediyorsunuz. Şu da o stop lambası üstünde ikinci duba. Kaldırırken dubayı gördünüz ağaç gibi. Orada bir araç var bak. Tabii yarın o araç olmayabilir veya sınav günü olmayabilir. O aracı düşünmeyin siz. O dubayı söylemek için söyledim. Bilin diye. Geldikten sonra bir buçuk tur çeviriyorsunuz. Evet. Çevirdiniz bir buçuk tur. Düz geri geliyorsunuz. Ve şu tekerleği hizaladığımız dubayı şuradan görmeyeceksiniz. Siz görmeyeceksiniz. Bu durumda şu çizgiye de bakın. Sarı gri çizginin pozisyonuna da bakın. Fazla oraya doğru yaklaşmasın. Yaklaşıyorsa bir yerde bir hata yaptınız demektir. Durun. Çünkü içeride bir ileri bir geri hakkı hakkımız var. Burada hep sağ sinyal yakıyoruz. Bu tıp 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 sesi kesilirse anlayın ki sinyal bitmiş demektir. Tıp tıp tıp. Yavaş geliyor şimdi. Sinyal dinliyoruz. Evet bak. Mis. Dıt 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 gel gel demek. Dıt dıt dıt. Dikkatli gel. Dıt dur. Dıt dediğim arkada bir şöyle bir karış mesafe kalıyor. Durduk şimdi. Tamam hocam dediniz. Aracımız düz mü? Düz. Yaslandınız koltuğa, karşıya baktık düz. Eğer ki şu pozisyonda olsaydı, şu binaları görseydiniz, elektrik direğini görseydiniz, içeride bir ileri bir geri hakkınız var. Tam sağ yapıyorsunuz. Giderken sollu gidin ama. Hareket halindeki sol yapın ki sağ ön tekerleğiniz kaldırıma vurmasın diye onu yaptırıyoruz eğitimlerde biliyorsunuz. Bu şekilde yapalım ve çıkıyorsunuz şimdi. Tam solda çıkıyorsunuz şimdi. Direksiyonumuzu düzelttik gitmiştik. Sol sinyalimizi verdik. Çıkıyoruz. Burada duruyorsunuz sağ sinyalle. Durdunuz. Sınav komisyon üyesi ve direksiyon hocasını aldınız. Sol sinyalle nereye gidiyorsunuz? Yokuş kalkış ve tura çıkmanız gerekiyor. Oldu mu? Görüşmek dileğiyle.